Arkadaşlar, eğer kafanızı boşaltmak, dinlendirmek, huzur bulmak istiyorsanız gerçekten doğanın her neresi olursa olsun, orman olabilir, kayalık olabilir, bir dere kenarı olabilir. Neresine giderseniz gidin, nereye gezerseniz gezin, nerede bulunursanız bulunun, yeter ki tabiatın, doğanın içerisinde olun. Ruhunuzu en güzel şekilde dinlendirme imkanınız var arkadaşlar.
Aygün bir bağır, nasıl ses çıkıyor? Yankı var mı?
Oh! Tabi burası açık, ilerler daha dar.
Öyle mi?
Birazdan bir kişinin geçebileceği yerlere gideceğiz.
Oo. Abi muhteşem yerler ya.
Tamamen kapanıyor, sadece bir kişi geçebilir. Ve ısı farkı kanyonun dışıyla içi arasında 20 derece ısı farkı var. Dışarı, içerisi daha serin.
Daha serin.
Dışarıda biz o zaman da deneme amaçlı hocalarımızla yapmıştık. Dışarısı 44 dereceydi. 23 derece kadar burada ısı, kanyon içi ısı düştü. 23 derece kadar, yani bir 20-22 derece ısı farkı oluşuyor Saklıkapı Kanyonu'nda. Hemen ayrı bir bilgi. Burası eski bir okyanus ve deniz tabanı. Birçok fosil bu bölgede mevcut. Kanyonun yaşı, coğrafi olarak söylüyorum, tam 45 milyon yıl yaşında. Saklıkapı Kanyonu 45 milyon yıldır varlığını sürdürüyor. Tabii bu akademik anlamda da yayınlandı. Gerekli makalelerde yayınlandı. Burası eski bir deniz tabanı olduğunu Fırat Üniversitesi'ndeki çok kıymetli hocalarımız çalıştı. Uzun da bir çalışma gerçekleştirdiler ve gerekli yayınları yaptılar. Sonrasında insanoğlunun yaşadığı mevkiler de Saklıkapı Kanyonu'nda mevcut. Birazdan çok şaşıracağınız görüntüler var Savaş abi.
Eminim. Yani buraya kadar
Burası Elazığ mı diyeceksin? Burası Elazığ mı?
nasıl biz burayı görmemişiz, nasıl gelmemişiz?
Ve Keban Baskili, yani bu bölgenin insanıyız ve çok geç fark ettik.
Evet. Aygün hocam, Serdar kardeşim dedi ki, Aygün hocam dedi, <laughs> bak şimdi ona bakıyor ne dedi diye.
Ne dedi abi?
<laughs> Dedi ki Aygün hocam dedi buraya dedi bir türkü besteledi kanyonla ilgili.
Evet.
Şöyle kısa bir dört kısa.
Ha evet. Karaleylek türküsü diye bestelemiştik.
Karaleylek.
Kara leylekten akıyor Fırat'ın suyu. Kara leylekten akıyor Fırat'ın suyu. Sevdalar yaşanır, selvidir boyu. Sevdalar yaşanır, selvidir boyu. Muşar dağına bakıyor Kebanın gölü. Muşar dağına bakıyor Kebanın gölü. Gel ağam gel canım gel yarim sen gel. Sevdalar yaşanır, durma çık gel. Böyle devam ediyor.
Bravo. Ağzına sağlık hocam.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim bizi kırmadığın için.
Tekrardan izleyicilerimize selamlar.
Abi videoda söylemiştik. Aygün abi gerçekten buranın tanıtımında başyapıt.
Ama Vehbi Başkan'ın desteğiyle biz beraber yer alalım.
Gerçekten yani başyapıtlar.
İlk tekneyle geldiğimizde o zaman Sayın Valimizi, Sayın Rektörümüzü, rahmetli paşamızı rahmetle yad ediyoruz.
Aynen ya. Rahmetle yad edelim, evet.
Hocamın teknesiyle buraya geldiler.
Evet.
Tabii biz o zaman biraz arkalardaydık, işte şey yapamadık. O keşfedildiği dönemde Vehbi Başkanım yine aynı bu tekneydi. Bu tekneyle sağ olsun Vehbi Başkanım, rahmetli paşamız, Allah rahmet eylesin.
Yad edelim ruhunu.
Osman Paşamız bu teknedeydi. Çetin Oktay Kaldırım Valimiz, selamlarımızı tekrardan gönderelim. O tekneyle ilk keşifler burada yaşanmıştı. Şu an o ilk keşif ekibinin yine bugün burada. Senin için burada abi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. O zaman onu benim
Aynen. Gidiş
Abi sanki bizim ekip ikiye bölündü, bazıları yok.
Dörde bölümde.
Allah Allah.
Dörde bölüm. Savaş abi, biz bu arada Vehbi Başkan'la karar aldık.
Yani biz bu kadar mı kaldık?
Şimdi Vehbi Başkan Baskil'de.
Tamam.
Onun aracına bineceğiz. Hacı Mustafa köy yoluna, Keban yoluna geçeceğiz.
Tamam.
Senin yanına geleceğiz.
Tamam.
Artık ikram sana kalmış.
Oo ne demek?
Biz sazımızı sözümüzü alıp geleceğiz. Yemek senden, saz söz bizden.
Oo abi.
Eyvallah.
Değil mi başkanım?
Ne zaman abi?
Hafta içi. Müsait olduğum bir günde.
Tamam. Sen Vehbi hocamı al da gel.
Aygün abi.
Eyvallah baba. Görmek isterim senin orayı.
Ben sana verdim.
Yarın nereye gidiyorsun abi? Saklıkapı Kanyon'da iç kısımlara doğru gidiyoruz ve iç kısımlara doğru ilerledikçe de ısı düşüyor. Şu an yorulduk. Biraz böyle sevgili Savaş abim de yanımda dinlenelim dedik. O da kendi YouTube videoları için çekimler gerçekleştiriyor. Yine Vehbi Başkanımla. Biz Savaş abimle burada bugün kanyonda bir kamp da gerçekleştireceğiz. Bakalım nasip olursa belki Fırat balığından da pişirip öyle bir şeyler yapabilir miyiz?
Tutarız.
Bilmiyorum, başkan nasip olacak mı?
Yapacağız inşallah. Nasip olacak inşallah.
Var değil mi? Balık var.
Evet. Evet.
Sizler için Fırat balığını da kanyonda bu bölgelerde yapıp elimizden geldiği kadar detay görüntüleri de sizlere aktarmaya çalışacağız. Şu an kanyonda inanılmaz bir ortam var. Ruhumuz o kadar dinlendi ki sessiz, sakin, arada bir kuşların cıvıltısı ve kanat rüzgarlarının dışında bir ses yok. Akustiği de harika. İnsanın türkü söylemesi geliyor. Ben yolda sabahtan beri Arif abi su almadım.
Abi şey bardağı 30 lira.
Veririz.
<laughs>
Ver açayım.
Abi sana zahmet.
Ver açayım.
İşimiz kaldı.
Şunu
İşimiz kaldı
Tamam, burayı kurtarır.
onu da.
Arkadaşlar mükemmel bir yer.
Biraz daha benzin kokladık ya ondan. Onun etkisi var.
Savaş abi düz gidebilirsin. O açık alana çıkana kadar yürü abi.
Bakar mısınız ya? Gece karanlıkta burada yürüdüğünüzü bir düşünün. Ne kadar mükemmel olur. Aman Allah'ım, şu güzelliğe bakar mısınız? Bu böyle daha da gidiyor. Biraz daha gitmek istiyorum. Bakalım nereye çıkacağız.
Evet, burada ışık çoğaldı. Çıkış var mı burada acaba? Evet. Buradan sonra çıkış var.